Merhaba arkadaşlar, BTC Türk'te bildiğiniz gibi bakım çalışması var. Ama bu birçok yatırımcıyı korkutuyor. Acaba BTC Türk'ün sonu Thodex gibi mi olacak diyorlar. İnternette görüyorum. Ancak arkadaşlar burada pek endişelenecek bir durum yok. Çünkü BTC Türk'ün kurucusu bunun hakkında bir açıklama yaptı. Bir bakalım açıklamasına. Hemen şurada açıklaması. Evet. Kerem Tibuk şöyle bir açıklama yaptı. Microsoft kaynaklı teknik bir sorun varmış BTC Türk'te. Arkadaşlar uğraşıyor, biraz zaman alabilir, endişelenecek bir durum yok yazmış. Yani zaten arkadaşlar borsalarda bu böyle bakım çalışmaları olabilir. Bunlar normal şeylerdir. Hemen korkmanıza gerek yok. Zaten Kerem Tibuk da bu konu hakkında açıklama yaptı. Yani endişelenecek bir durumun olmadığını, yakın bir zamanda da bu sorunun çözüleceğini Kerem Tibuk abimiz söylüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.